Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ya da iyi olmaya çalışıyorsunuzdur. Denemek lazım bir yerden sonra. Zaman akıyor, hayat devam ediyor çünkü. Bu tip doğal afetler, kazalar, ihmaller, trajik olaylar sadece yaşayanlarda değil, hepimizin hayatında iz bırakıyor. Hepimizin hayatına dokunuyor, biliyorum. Neyse, ne dedik? Biz en azından aklımızdakini unutmadan yolumuza devam edelim ki kimsenin olası istikametini saptırıp kaybolup duracağı ihtimaller denizi içinde yüzmesine neden olmayalım. Bazı şeyler %100 kader değil çünkü. Biraz daha iyi olmayı denemek adına kafamızı arada başka yöne çevirelim, başka türlü düşünelim, başka şeylerden bahsedelim istiyorum. Bu hafta izlediğim bir dizi, bir film ve okuduğum bir kitaptan bahsedeceğim. Bu defa biraz ortaya karışık olsun. Bahsetmek istediğim dizi Killing Eve. Dizinin yapımcısı Fleabag'den tanıyıp kalemini çok beğendiğim Phoebe Waller-Bridge yine yazarlar arasında da bulunuyor. Dizi istihbarat araştırmacısı Eve Polastri'nin psikopat suikastçı Villanelle'i yakalamakla görevlendirilmesiyle başlıyor. Böyle bakınca dizinin türü suç, polisiye gerilim gibi duruyor ama olaylar ilerledikçe kara mizah da dahil oluyor işin içine ve karakterlerin içine düştüğü durumları, psikolojik gelgitleri anlatmakta hikayeyi çok güzel besliyor. Bir noktadan sonra ana karakterler olan Eve ve Villanelle'in birbirlerini birçok yönden etkilediğine şahit oluyoruz. Aralarındaki bu kedi-fare ilişkisi kendilerinde kendilerinin bile bilmediği yerlere dokunuyor. Farklı yönlerini keşfetmelerine, başlıca isteklerini, beklentilerini sorgulamalarına sebep oluyor. Dışarıdan bakılınca bize çok farklı bir hikayesi olduğunu düşündüren bir insan bile bizi çok derinden etkileyebiliyor. Bunu hiç küçümsememek lazım. Bir anda hiç yapmadığımız şeyleri yaparken, hiç düşünmediğimiz şekilde düşünürken, hiç hissetmediğimiz şekilde hissederken bile bulabiliriz kendimizi. İzlemenizi tavsiye ederim. Bir taraftan çok güzel bir hikayeyi takip ediyorsunuz. Bir taraftan çok gülüyorsunuz. Bir taraftan da insana kendi sınırlarını bir sorgulatıyor. Bahsetmek istediğim film Capernaum, Lübnanlı bir çocuğun anne babasına beni niye dünyaya getirdiniz diye dava etmesini konu alıyor. Çocuğun birkaç haftalık yaşantısına bakarak onun gözünden o bölgede yaşamanın, hayatta kalmanın zorluklarına ışık tutuluyor. İzlerken yaşanılan zorluklara canınız sıkılsa da, üzülseniz de çocuğun verdiği mücadele de hoşunuza gidecektir. Nitekim sarsıcı bir hikaye. Yaşanılan yokluğun, zorluğun mahkemeye kadar nasıl gittiğini görüyorsunuz ve bazılarına sırf yaşamanın bile ne kadar büyük yük olabildiğini fark edebiliyorsunuz. Bu arada başroldeki çocuk da yine aynı coğrafyadan, aynı şartlarda yetişmiş. Biraz kendi hayatını oynuyor gibi. Bu yönden de çok çarpıcı, çok da iyi bir iş çıkarmış. Ayrıca film 2018 yılı Cannes Film Festivali'nde jüri ödülünün sahibi.
Yönetmenin sözüyle Lübnan'da zor şartlar altında yaşayan çocukların bugünkü dünyasını kaosu çağrıştıran Kaparnahum'a benzettiğini belirttiği ve bunun resmedildiği filmden çok etkileneceksiniz. Bu videonun kitabı ise Dostoyevski'den Yer Altından Notlar. Kendi iç dünyası içinde kaybolmuş, dış dünyadan kendini maksimum derecede soyutlamış, karamsar bir insanın sayıklamaları desem yanlış olmaz herhalde. İntikam, hırs, başarı, gurur gibi hissiyat ve yönelimleri tamamen kendi tecrübelerine dayanarak yorumluyor ve çıkarımlarda bulunuyor. Dolayısıyla gayet öznel cümlelerden oluşuyor. Yer yer katılabiliyorsun ama katılmadığın yerler de oluyor. Çok düşünme hastalığına yakalanmış karakter kendi anılarında kaybolup dururken hayatsızlığına dikkat çekiliyor. Olur mu, olmaz mı, olacak mıydı derken her şey geçip gidiyor. Kendi sorularını aradığı cevaplarla sizi de iç dünyanızda gezinmeye davet edecek ve bir çırpıda bitireceksiniz. Üçü de benim çok beğendiğim dizi, film ve kitaplardan oldu. Umarım siz de beğenerek izler ve okursunuz. Yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Daha başka videolarda, daha güzel günlerde buluşmak üzere. Bay bay.